Merhabalar, Sinem'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kiraz şerbeti yapacağız. Kiraz suyumuz için yarım kilo kirazım var. Bakın ayıkladım ama bazılarının saplarını da ilave ettim. Sapları çok faydalı biliyorsunuz. Ben de bundan faydalanmak istiyorum. Dilerseniz saplarını koymayabilirsiniz. 1 su bardağı üzerine şekerimi ilave ettim. Biraz bunları ezeceğim ki kirazlar rengini bıraksın. Bakın şu şekilde ben elimle eziyorum. Yani ezip şekerle karıştıracağım hepsini. Dilerseniz çatalla falan da ezebilirsiniz ama ben elimle şöyle hepsini ezeceğim, karıştıracağım. Bakın bu şekilde sıktım kirazlarımı, ezdim gördüğünüz gibi. Ezerken etrafa sıçrayabiliyor. Buna da dikkat edin lütfen. Üzerine 2 litre suyumu alıp ocağıma alacağım. Şerbetime 2 litre suyumu ilave ettim. Şimdi limon tuzumu da ilave etmek istiyorum. Limon tuzu rengini güzel vermesini de sağlıyor. Aynı zamanda güzel bir aroma da verecek. Şöyle yarım çay kaşığı kadar limon tuzumu da ilave ettim ve artık bunu kaynamaya bırakıyorum. Bakın şerbetim kaynamaya başladı. Rengini de baya baya bıraktı. Bu şekilde 10 dakika kaynatacağım. Üzerinde oluşan köpükleri de alıyorum. Şu şekilde oluşan köpükleri alın. Bu şekilde 10 dakika kaynatacağım. Daha sonra da kapağını kapatıp soğumaya bırakacağım bu şekilde. Evet, kiraz şerbetlerimiz servise hazır. Soğuk olarak servis ediyorum. Yapacak olan herkese şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.